Güzel insanlar merhaba. Sizlere node yani düğüm nedir bundan bahsedeceğim. Eğer sistemin güvenilirliği hakkında şüpheleriniz varsa sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Kısa bir video olacak zaten, hemen başlayalım. Arkadaşlar node kripto para alanlarında biraz daha detaya girdiğimiz zaman duyduğumuz ifadelerden birisi öncelikle. Node ismini verdiğimiz yapılar blockchain'i korumak için önemli görev görürler arkadaşlar. Node genel tanımıyla iki tane blok zincirin birbirine bağlanması diyebiliriz. Sadece tek bir bilgisayarda veya başka bir donanım aygıtında bulunan blok zincirin bir kopyası da diyebiliriz. Daha da açacak olursam insanların blok zincirin üzerinde meydana gelen bu kripto para işlemlerini takip etmek için kullandıkları defterlerin bir nevi kopyalarıdır arkadaşlar. Node'ların amacından bahsedecek olursak belli bir kripto para biriminin kullandığı blockchain'in bütünlüğünü korumak. Yani düğümler sayesinde blok zincire bir saldırı, güç kesintisi veya sistematik bir çöküş olursa blok zincir daha güvenli hale geliyor. Yani ne kadar çok düğüm yani node varsa o kadar güvenli oluyor arkadaşlar. Google'a BitNodes yazdığınızda bu site karşınıza çıkacaktır. Arkadaşlar burada bu site dünya üzerindeki Bitcoin düğümlerinin nerede olduğunu gösteriyor. Ne kadar node varsa o kadar güvenli olduğunu da tekrar söyleyelim. Arkadaşlar bir blok zincirde işlem geçmişini korumak için yalnızca tek bir düğüm bile yetebiliyor. Sistem buna göre tasarlanmış çünkü. Birbirini tamamlıyor bozulduğunda. Kripto para birimlerinde de binlerce node var arkadaşlar. Dünyanın farklı yerlerinde. Bu da aslında bizlere blok zincirin kripto paraların Bitcoin'in çok zor bozulacağını ve güvenli olduğunu bize gösteriyor. Yok Bitcoin patlayacak, sistem çökecek diye bir endişeniz varsa ben bunlara katılmıyorum. Çünkü teknolojinin detayına indiğimiz zaman sistemin gerçekten de ne kadar sağlam olduğunu, mükemmel bir teknoloji üzerine inşa edildiğini görebiliyoruz. Node yani düğüm ne demek? Sizlere bunu anlatmak istedim. Çünkü sistemin güvenilirliğine olan inancımız önemli. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz bana yardımcı olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.